Kim bizim Yasuo değil mi abi ya karşımızdaki eleman? Oo. İşimiz var gücümüz var, bu ne ya? İlla akrobasik hareketler yaptıracaksın yani bize Zoe. Güzel. Q'yu yemediğim sürece güzel. Ne girmiş yıldırım. Hadi hop. Doju kestin. <laughs> Dur bakayım. Neyin bize pushluyor. Güzel. Karşı jungle var. Okey to. Okey to. Pushlu oğlum lane'i. Bir anda adam beklemedik damage yiyebilir. Beyler hazır olun. Biz de 3 olalım. Bak bak. Sen bu büyük minyonu almaya gelirsin ha. Bir tane daha auto hit be. Bir tane one more bro. Oğlum sesime ne oldu lan benim? Alo? Alo alo. Boğaz yaşıyorum şu an. Harbi ne uyuttu? Komaya soktu herif. Bak oğlum bir de canı fulllemiş. Bu ne lan? Canı nasıl fullledi beyler bu adam? Burada yakalarım. Güzel flash'ını aldık elemanı. Hakiki flash'ını aldık değil mi lan adamın? Harbici flash'ını aldık. Ha TP ile mi geldi? Asikome. Teleport ne oğlum? Ezik mi ya? Zoe ile teleport alıyorsan yine takım bakalım vurdurmasyon. Bot lane artı top lane. Bir de herkes lane'ine vurdurmuş ya. Harbici flash, harbici flash attı adam da. Üzücü yani, bir jungle'ın hiç müdahale etmeden 3-0 geriye düşmemiz cidden üzücü. Bak görmüyor adam, görmüyor. Bunlar hep bizim takıma denk geliyor. Benim moraller bozuluyor ama beyler. Babanın ekstra bir şeyler yapması lazım her an. Flash yok değil mi arkadaşın şimdi? Bir yardımcı olalım arkadaşa. Güzel. Oy, jilet okşar başkeno'dan hızlı bacak hareketleri. Vay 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 vay. Onu da yemedik, tamam. Vay bu tarafta galiba. Her an kafamıza zıngıldatabilir şu taraflardan da. Güzel. Hop bir anla. Bir de buradayım ben sana burada moruk. Aa, nasıl ölmedi ya? Gel. Gel. Oğlum o nasıl öldü lan? Herif kahrından öldü. <laughs> Herif kahrından öldü lan. Dedi ben bu kadar iyi oynayan adamın karşısında anca ve anca diz çökerim dedi ya. Ötesi olamaz. Bakalım yine takım vurdurmasyon mu? İyi, top lane'kini almış. Güzel güzel. Babanın şar kendine geldi ufaktan. Şimdi bir tık can yakarız. Ultimiz de var. Nereye gitti lavuk? SS. Buraya SS. Bu daha çıkamaz ya karşımıza dallama. Şu lane'i diğer minyonlarla eşitlemem lazım. Getirtmem lazım. Şunu olabildiğince maksimum tamam.
Zoe gitmiş dediğim gibi. Peki ben Zoe'yi buraya sokar mıyım? Peki Zoe bu farmları alabileceğini zannediyor mu? Nereye gitti? Oğlum Q nasıl resetlenmiyor ya? Yok yok, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Oğlum E'yi tutturdum ben baya ya. Vallahi tutturdum. Tamam R attı da Q yani siteyi kalması lazım L'nin. Zoe göster oğlum kendini, yine gitmiş adam ya. Güzel güzel. Bu Zoe bu arada beyler her gittiğinde kiralamadan dönüyor ya. Adam basıyor yani, ben size söyleyeyim. Hem XP hem gold. Çok güzel, çok güzel. Oğlum var ya, paranın dibine vuracağım. Dibine dibine. Aleyküm selam. Görmedik görmedik. Teleportunu görmedik. Bak bak hareketlere bak. Bak bak. <laughs> Benden kötü Zoe'ler de varmış. Güzel, bunun benim moralimi düzeltir bir tık. Güzel. Güzel güzel. Hakiki flash aldık. <laughs> Harbici flash'e Word her türlü. Ne gerek var oğlum başlığı değiştirmeye? Yanlış mı beyler? Ne olsun isterdim başlık, söyle bakayım. Ne gerek var dedi. Oğlum Rogoş. Rogi toş toş taş. Evet yine rakip 8'ledi lafları. Lan sen benim arkası kalabalık elemanın. Aha. Bak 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 bak. Ninja tabi mi çıksam? Ninja tabi çıkmam lazım bence bu oyuna. Geliyorum çocuklar. Ya oraya gidemeyiz herhalde ya. Şuradan bir patlatayım ben. Bak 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 bak. Kötü bir fight, kötü bir fight. Ya ama ha. Şimdi oynayacağınız oyunu. Havada yanlışlıkla bubble yiyoruz ya. O ne lan? Çok zorlama, ben yokum. Helal lan sana Rambo. Mother'lar yatırıldı ya masaya yine. <laughs> Bakın diğer farmı bekliyoruz beyler. Bu sırada farmlar ölüyor, gördün mü? Ben sana bir BB tarzı farm yapayım mı beyler? Ah o stun bile tutsa harbi 10 numara olacaktı. Sıkıntı yok. Stun tutsa harbi iyiydi. Stun tutsa harbiden güzel hareket olacaktı da stun tutmadı. Ne aldım bir anda? Boturk. Bir anda ne aldım? Boturk. Boturk bu işin paha biçilemez şeysidir. Core item'ıdır. Ama Mirinti'den sonra BB yatakta şey atıyor. Aatrox güzel toparladı ha ilk kill'den sonra. Aferin evladım. Fiora gülüşü ama bir anda gelmesi lazım. İstekle yapılamaz o gülüş. Fiora gülüşü. Farmdaki asaleti görüyor musun? Oğlum ben sabahtan beri böyle mi oynuyorum ya? Ben ne diyorum? İstemsizce gidiyor bu Q'lar. Ay senin belanı, sen bekle.
Sana jungle'ı bırakmayacağım oğlum. Sana jungle yok. Gel. Sana jungle yok ya. Yok sana jungle mangle almak. Hadi bakalım gel. Al. Topla bunları. Ready var mı bunun? Gel bakayım oğlum Jan'a. Sen misin beni kesen? Az sikome. E şunları keselim bize. Bunlar bize gelmişti. Bir de iade-i ziyaret yapalım bir de biz. Yapamadık. Ne oluyor lan? Hemen dalgamasyonu attı kafamıza herif. Oy güzel tuttu. Ama oğlum Janna. Kardeşim. Kimlerle dolaşıyoruz ya Sihirdar Vadisi'nde? Adamların milleti kesecekken onlar bizimkini kesti. Sana midde çeçet nasıl yapılır Sihirdar Vadisi'nde onu bir göstereyim ben sana. Şöyle. Ama devam yok. Ulti yokmuş. Güzel güzel. Ben bir adamın gideyim kurdunu alayım. Abi ben yine oynarken Q atınca şampiyon sallanıyor, seri olmuyor gibi sebebi ne demiş? O ne demek? Güzel güzel alın. Şunu al şunu. Direkt al koçum onu. Asikome. Oğlum kaç kişi geliyorsunuz? Oy. Tristana fena lan. Oğlum ne oluyor lan? Gel gel. Kes bir kafalıyı. Güzel güzel. Bu çok vuruyor ama. Ay flash atma dışarı ya. Oğlum Yasuo ne vuruyor lan? Zek ooo, oyun bitti oyun. Oyun bitti. Ooo. Beyler şu fightlara zamanında gelin yoksa kaybedeceğiz. Vasıtaya Ali Necmi 2 liraymış abi. Bu elden sonra bazı set oynar mısın? Gold'lara bir Kenan'ın apar kartını da attıralım demiş. Doğru olabilir. Oynadık zamanında. Set sen nasıl meta'ya girdi zannediyorsun? Set nasıl meta'ya girdi zannediyorsun sen ha? Yakışıklı. Ben sana söyleyeyim. Benim bir oyunuma bakar. Bir onun meta'ya girmesi. Bir oyunuma bakar ya. Bir oyun işime bakar meta'ya girmesine. Telefona bakmaz, bir oyun işime. Özel analizciler var kanalınızda, siz bilmiyorsunuz ama benim her oyunumu saniyesi saniyesi analiz ediliyor. Siz bilmiyorsunuz tabi. Ben şu an Asya'ya komp veriyorum. İleriye bir <laughs> Alın oğlum baronu. Etraf temiz. Kim öyle adam bana Vayo'ymuş. <laughs> Babaya farm sal bakayım biraz oğlum. Ne alayım şimdi buna? Class 1 build beyler, bu build. Tabii Asya'ya gidiyor da ben size de vereyim. Bu build'da çocuklar genelde ileri oynarken tercih edebilirsiniz. Ne lan düğünü ya? Gold kardeşim ne lan düğünü? Şaka mı? Ne lan düğünü ya? Sen çıldırmış olmalısın ya.
Ben buraya gideceğim galiba. Her an. Vur oğlum, çok güzel oğlum. Namisi seni. Sen misin bize dalga uzatan? Al Tristan helal oğlum Ahmet Sama. Kes o. Güzel topladılar lan sonradan. Bizim oyun çocuklar. Derken Aysu'yu koyduk.